Yiyecek zamanımızla beraber gidemiyoruz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben meyve püremi tanıtıyorum.
O yüzden insanlar yeri
Yoğurda benzetebilirsiniz ama yoğurt değil.
gerçekten.
Size meyvelerini tavsiye edeceğim.
Bunların başarı başta bunların gitmesine rağmen burada yine elinden geleni yaptı.
Yaban mersini, çilekli, frambuazlı.
Özellikle Baldur'da.
Burada bir tane daha çilekli resmi var.
Herkes söylüyor, kaybediyoruz ama kazanmış.
O ne diye sorarsınız.
Yani hiçbir şey olmuyor.
Elmalı, bir de um, vişneli.
Yani kaybedip olmuyor ki göremiyorum yani artık çok yoruldum.
Şunun tadına bakmak ister misiniz?
Yani herkes aynı durumda yani. Motivasyon yükseltmeye çalışıyorum falan diyor.
Kapağı da böyle pembiş.
Birilerini toparlayalım diyor. Daha da kötü oluyor. Ve sıkıldım yani gerçekten artık içim şişti bu durumda.
Biraz
Nasıl?
Ne yaptı?
biraz yaban mersini tadı aldım. Biraz da frambuaz, biraz çilek de aldım.
Engel sayılmaz orası tamam mı? Önde giren önde girmiştir. Orada öyle bir münakaşa yapıp hapsedip kafasını dağıtması,
Vişne biraz ekşitmiş. Elma tadı alamadım ama yine güzel.
Önemsemedi. Aha.
çok gereksizdir.
Afiyet olsun.
Önden öne geçtik. Ee, yine ortak engelde orada mücadele ettik
Sizlere de.
Cheers.
ama bu sefer bir sıkıntı.
Cheers.